Aziz milletimizin kulakları bugüne kadar neler duydu, gözleri neler gördü neler. Villaların bodrum katında sıfırlamakla bitmeyen para dolu kasalar, ayakkabı kutularından, çikolata kutularından taşan dolarlar, yurt dışındaki vergi cennetlerinde kurulan aile şirketleri ve bunlar üzerinden yapılan milyonlarca dolarlık para transferleri. Bu tür haberlere alıştık. En son saygın bir yabancı haber ajansı içinde saray şürekasından isimlerinde geçtiği bir haber yayınladı. Buna göre İsveçli bir şirket Türkiye'de araçlara kendi sattıkları alkol metrelerin takılması için bir girişimde bulunmuş. Buna yasal altyapı oluşturması ve ticari ayrıcalıklar kazanmak karşılığında Bilal Erdoğan'ın başında olduğu vakıf ve üniversitelere 10 milyarca dolarlık rüşvet aktarmayı planlamış. Hatta bunun için Türkiye'de paravan şirket bile kurmuş. Ama şikayet üzerine bu çirkin oyun ortaya çıkmış, planı yapanlar şirketten atılmış ve bu plan hayata geçmemiş. Habere konu olayın özeti bu. Ama bu haberin çıkmasının ardından yaşananlar haberden çok daha ilginç. Önce Erdoğan'ın İletişim Başkanlığı çıkıyor, habere veryansın etmeye başlıyor. Sonra onun ardından RTÜK Başkanı, sonra Meclis Başkanı, bakanlar bu vaveylaya iştirak ediyor. Tabii bunun ardından da troller geliyor. Onu da derhal yayın yasakları takip ediyor. İşte ben buradan soruyorum. Cumhurbaşkanı'nın oğluyla ilgili bir haber, RTÜK Başkanı'nı, bakanları ve hatta Meclis Başkanı'nı neden bu kadar infiale sevk ediyor? Ben size söyleyeyim. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri ucube rejimde, parti devletinde maalesef işler böyle yürüyor. 85 milyon millete de bu kirli düzenin devamı için karın tokluğuna köle gibi çalışmak düşüyor. O da iş bulabilirse. Gurbet kızımız. Mevsimlik işçi bir ailenin kızı. Antalya'da tarlada doğmuş. Çalışmış, didinmiş. Üniversitenin bankacılık bölümünü bitirmiş. Ama torpil bulamamış, işe girememiş. Şimdi ailesiyle birlikte Antalya'nın sıcağında yevmiye ile günlük 11 saat tarlada, günde 11 saat tarlada çalışıyor. Günlük nafakasını çıkarmaya uğraşıyor. Gurbet kendisine mikrofon uzatan muhabire, bu ülkede başarılı olmak bir işe yaramıyor diyor. Çoban Sülü'den Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'i çıkaran, yetenekli gençlerini en ücrada bile olsa bulup yurt dışında eğitime gönderen, onları dünya çapında bilim insanı ve sanatçı yapan bu ülkenin ucube saray rejimi elinde geldiği yer işte burası.
Yokluk, yoksulluk artık bu topraklarda bir kader olarak sonraki kuşaklara aktarılıyor. Çalışsan da yoksulsun, çalışmasan da yoksulsun. Bu ucube rejim gelmeden önce 5 milyon 272 bin olan gerçek işsiz sayısı Nisan ayı itibariyle 9 milyon 138 bine çıktı. Ucube rejimle geçen 5 yılda işsizler ordusuna 3 milyon 867 bin kişi eklendi. Son 5 yılda vatandaşların ve şirketlerin borcu 4'e, kamunun borcu 5'e katlandı. Finansal kesim dışında kalan kesimlerin borcu 4 kat arttı. 3 trilyon 381 liradan 14 trilyon 466 milyar liraya çıktı. Orta direk yok oldu. Zengin ile fakir arasındaki makas olağanüstü açıldı. Bu yılın Nisan ayı itibariyle bankalardaki toplam mevduatın %70'ini 1 milyon lira üzerindeki mevduat hesapları oluşturuyor. Ancak bu 1 milyon lira üzerindeki hesap sahiplerinin sayısı bankaların toplam müşteri sayısının sadece binde 6'sı. Bu düzende birileri hep birilerinin üzerine yaslanıyor. Altta kalan da her zaman emeğiyle geçinmeye çalışan vatandaşlarımız oluyor. Bu düzenin böyle gitmeyeceğini söyleyen herkes bir numaralı düşman ilan ediliyor. İşte genel başkanımıza yönelik fezleke tehditleri. İşte sosyal medyadaki sürek avları. İşte RTÜK'ün muhalif televizyonlara kestiği intikam cezaları ve işte en son gazeteci Merdan Yanardağ'ın bir programda söylediği sözlerden orası burası kesilerek, montajlanarak hazırlanan bir video gerekçe gösterilerek tutuklanması. Merdan Yanardağ o programlarda AK Parti'nin Diyarbakır milletvekilinin sözlerini anımsatarak hükümeti neyi, neden yaptığını hatırlatıyor. Sarayın yeni bir çözüm süreci başlatma ve terörist başını salıverme niyetinden bahsediyor. Tezgahın açığa çıktığını gören saray muhalif mahfilleri de hemen kampanya başlatıp gazeteci Merdan Yanardağ'ı içeri attırıyor. Ahlak pusulası fırıldak olmuş saray hükümetinin yalanlarla, troll ordularıyla algı yönetme taktiği anlaşılan yerel seçimlere kadar tüm hızıyla devam edecek. Biz seçim süreci Mayıs ayında sona ermedi, 8 ay sonra yapılacak belediye seçimlerine kadar sürecek derken bu lafları boşuna etmiyoruz. Ama ülkenin geleceği için sorumluluk alan gazeteciler bu baskılara pabuç bırakmayacaktır. Ülkemiz adına utanç verici bu yanlıştan derhal dönülmelidir. Merdan Yanardağ serbest bırakılmalıdır. Değerli basın mensupları, önümüzdeki yerel seçimlere kadar çok kritik bir zaman dilimi var. Sarayın en büyük beklentisi karşısında bir araya gelen muhalefeti bölmek. 94 seçimlerinde olduğu gibi karşısındakileri dağıtıp kendi adaylarını aradan çıkarmak.
Bunun için her türlü çabayı fasıla vermeden sürdürüyorlar. Biz önceki seçimdeki eksikliklerimizi hızla gideriyoruz. Bir yandan örgütümüzde başlattığımız yenilenme sürecini gerçekleştirirken önümüzdeki yerel seçimlere kadar hizmetlerimizi anlatarak, en ücra mahallelere kadar ev ev dolaşarak, bundan önceki seçimlerdeki birlikteliklerimizi tahkim ederek yerel seçimlerden başarıyla çıkacağız. İstanbul, Ankara, Adana, Antalya, Mersin gibi büyük şehirler başta olmak üzere pek çok belediyeyi Erdoğan'ın elinden aldığımız yerel seçim zaferimizden bu yana 4 yıl geçti. Geçen 4 yılda belediyelerimiz tüm engellemelere rağmen sosyal demokrat belediyeciliğin en güzel örneklerini verdiler. Vatandaşın parası vatandaşa hizmet için kullanılınca nasıl eserler verilebildiğini gösterdiler. İllerinde, ilçelerinde belediyeler eliyle verilen yardımları arttırdılar. Üretime destek olmak için hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi için var güçleriyle çalıştılar. Haklarında söylenen tüm yalanları yalancıların yüzüne vurdular. Şimdi yapılan hizmetleri anlatma, bugüne kadar yapılanlardan çok daha büyük işler yapma zamanıdır. Bayram bitti. Artık bu yaz CHP örgütlerine, CHP milletvekillerine, CHP belediye başkanlarına, belediye meclis üyelerine, her kademeden Cumhuriyet Halk Partisi yöneticilerine tatil yok. Yenilenen kadrolarımızla tüm gücümüzle seçime kadar sahada olacağız.